Lina ve Lara. Buraya
Ee, tamam.
Buraya
Ya ne oluyor sabahtan beri bır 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 bır. Allah Allah. Kızlar ne yapıyorsunuz? Enerjiniz yine fazla gelmiş. Ben sizin enerjinizi nasıl alacağımı biliyorum ama. Devam edin, geliyorum. Bekleyin. Çığlık atmak yasak. Tamam mı? Ne getirmiş olabilirim? Tahminleri alalım.
Sürpriz!
Ne sürprizi?
Sürpriz. Oyuncak.
Nasıl bir oyuncak? Bir hayvan söyle, tahmin et. Hangi hayvanlı oyuncak? Kopya çekme.
Köpek.
Tahmin et Lina.
Hmm, timsah.
Bilemedin. Lara sen tahmin et. Neli oyuncak?
Köpek.
Köpek. Köpek de değil. Hadi şuraya oturun. Otur. Lara sen de şuraya otur. Şimdi size oyuncağı gösteriyorum.
Ne?
Ta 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 ta. Çığlık atmak yok dedim. Otur bakayım. Hadi oynayacağız. Çığlık atmak yok diyorum. Gene anlamıyorlar ya. Sürekli çığlık atıyorsun.
Bu ne?
<laughs> Neymiş bu? Evet.
Kurbağa.
Kurbağa oyunu. Ne diyor? Motor ve motor becerisi ve denge geliştirir diyor. Hızlı düşünürsünüz diyor. Eleştirel düşünürsünüz diyor. Planlı ve programlı hareket edersiniz. Konsantrasyonunuz artar diyor. Hadi bakalım. Heyecanlı mıyız? Var mı kız? Kız bağırma dedim. En sonunda ben de bağıracağım, o olacak.
Ben açacağım.
Ben kurulumunu yapayım. Sonra birlikte oynayalım. Evet arkadaşlar, kurbağa oyunumuzu açıyoruz. Ondan sonra da çok güzel bir oyun oynayacağız. Hop. İşte böyle. Anneciğim bir dakika. Bak şimdi bunu açalım hadi.
Ne yapacağız? Ne yapacağız onu anne? Anne bir şey çektiler.
Oyun oynayacağız. Ama bu nasıl, nasıl oynanır diyor.
Peki o boyun?
Denge platformu çubuğa takılır. Her oyuncu sırası gelince zar atar. Zarda gelen sayı kadar kurbağayı dengeyi bozmadan yerleştirmeye çalışır diyor. Ama dikkat et, dengeyi bozan yanar. Dur bir tane.
Burra tata. Burra tata tata.
Kurbağalarımızı dökelim. Zarı kaybetmeyin. Kurbağaları da kaybetmeyin. Evet. Ver bakalım anniş. Aa, tabii dengede durması çok zor. Neden? Çünkü eğimli. Bütün mesele zaten buradaymış.
Sonra bunu yapacağım. Ama ben bunu yapacağım.
Takılmıyor. Neden takamıyorum?
Tamam.
Hepimiz atacağız anneciğim sırayla.
Sırayla atacağım.
Acaba tam oturmaması mı gerekiyor? İşin sırrı zaten tam oturmuyor oluşunda olabilir mi? Tam oturmuyor. Neyse, oturmayacak demek ki.
Sonra bunu
Evet. Ha, zaten sallanması gerekiyor. Şimdi Lara şöyle gel. Lina sen de biraz geri çekil.
zar nerede?
Lara da.
Sonra beraber.
Şimdi bir şey diyeceğim. Kaç tane sayı gelirse o kadar kurbağayı diziyorsun. Ee, dengeyi bozup kurbağaları düşüren yanıyor. Yanan alır ceza var. Cezanız ne olsun? Cezanız ne olsun?
Hmm.
Tek ayak üstünde bekletelim mi?
Olur.
Anlaştık. O zaman ben başlıyorum. Ben başlayacağım. Nasıl oynandığını göreceksiniz. Tamam mı? Ondan sonra da sırayla.
Zarı yerine atacaksın.
Evet, atıyorum, atıyorum, atıyorum.
Sen kaybedeceksin anne.
Hop. Üç tane kurbağa. Çekin. Bir. Denge sağlayacağım. İki. Oluyor. Üç. Dur. Zar atacaksın Lara. At bakalım zarı. Kızım öyle zar mı atılır? Nereye gitti zar? Git getir çabuk zarı. Yaramaz fare. Ama zarı... Aa! Kurbağaları düşürme. Hadi zarı al gel.
Bana, ben alayım.
Önce. Tamam. Sen koy iki tane. İki çıktı sana. İki tane kurbağa koyacaksın.
Ama koyamıyorum.
Korktun mu?
Zarı aldım zar.
Lara yine hile yapacak.
Hayır ben yapmıyorum. İlk önce ben.
Yapmayacaksın mı? Ama bir tanecik koy.
İlk önce ben.
Bir tane koy. Bir tane.
İlk önce ben yap.
Ablası sıra Lara'daydı ya, bir tane koysun. Ben koyayım mı senin yerine? Gel hadi birlikte koyalım. Nereye koyalım? Dur şuraya koyalım. Tamam, elini çek, elini çek, elini çek. Wow. Evet Lina, at bakalım zarı.
Wow.
Sana kaç çıkacak? Bir.
Bir mi?
Dur Lara. Hayır, sırayla. Bir tane kurbağa koyacaksın.
Bir çık.
Al bakalım. Ama öyle bir yere koyman gerekiyor ki bu kurbağalar düşmesin.
Anne, sırayla.
Aferin. Evet. Sıra bende arkadaşlar. Zarı atıyorum. Kaç çıktı? Beş. Beş tane kurbağa. Bir, iki, üç, dört, beş. Evet.
Bir,
Bir, iki, şuraya koyalım. Üç. Bence gayet dengeli gidiyoruz. Dört.
beş,
Oh, oh. Beş. At bakalım zarı Lina. Lara sen bize kurbağaları ver, olur mu anne? İki. Al bakalım Lina.
iki,
Buradan Lara veriyor bize. Biz diziyoruz. Al bakalım ablası. Hadi.
ha.
<laughs>
Bir.
Aferin. Anneciğim sayıya göre ver, tamam mı? Ben senden isteyeceğim zarı atınca.
İki.
Ver bakalım zarı. Çok eğlenceli. Sevdiniz mi bu oyunu? Ben çok sevdim Lina, sen?
Ben de. Anne ama altı, dokuz.
Altı. Lina çarpma. Lara hadi kurbağa ver bana. Dokuz anneciğim. Beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Bütün büyük rakamlar bana çıkıyor arkadaşlar. Hepsini ben diziyorum. Ama yanan da ben olursam tek ayak üstünde mi bekleyeceğim? Koskoca kadın. Ben mi bekleyeceğim? Oo, yandık vallahi, dikkatli. Bir. Koy bir tane, aldım.
Anne sen beni şuraya
İki. Bilmem. Bence bana tüyo verme.
koy.
Üç. Beni yandırmaya mı çalışıyorsun sen?
Hmm.
Dört. Aa! Lara bak, devriliyor Lara. Beş. Gülme kız. <laughs> Altı. Ya ben bu oyuna bayıldım arkadaşlar ya. Çok zevkliymiş.
Ben de bayılıyorum. Yedi.
Yedi. Sen de mi bayılıyorsun? Evet. Şuraya koyalım. Sekiz.
Sekiz.
Hmm, Lina senin işin çok zor şimdi.
Buraya. Dokuz.
Evet, çok dengeli koydun. At bakalım zarı.
Vermedi.
Dört.
Dört.
Al. Lara veriyor ya ablası. Al bakalım.
Bir. İki. Üç. Dört.
Hadi bakalım nasıl koyacaksın. Nanik nanik. <laughs> Tamam, düzeltelim. Hadi benden sana torpil. Düzelt. Senin için. Koymadın mı?
Sana abur cubur yok anne. Bir.
Aa! <laughs> Dur kız, şampiyon olurum belki, ablan yanar.
İki.
Hmm, başarılı.
Yaptık.
Üç.
Bir.
Gel, hep, hep. Destek yapma. Hile bas seni. Bak bak, eliyle de düzeltiyor.
Yandın, yandın, yandın.
Hadi koy bakalım.
Hepsini ben sana verdim. Bir.
Hadi bir tane kaldı. Lara bekle, alacağım anneciğim.
Üç.
Oho, yanmadın ya. Bakalım bana kaç çıkacak arkadaşlar. Üç çıktı. Lara üç tane verir misin? Anneciğim çarpma. Koy bir tane. Bir. Of. Çok tırsıyorum.
Ben de yavaş yavaş.
İki. Oo. Tutmak istiyorum. <laughs> İşte şimdi yanacaksın Lina. Sıra sende. Sıra sende.
Kaç geldi? Çevirme kız. Dört geldi değil mi? Dörttü.
Yine küçük.
Evet, al bakalım. Arkadaşlar şimdi Lina yanacak ve onu tek ayak üstünde bekleteceğim.
Bana bir.
Ne, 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 ne. Değil mi? <laughs> Evet.
Bana bize tekletme.
Yanmıyor. Bakalım.
İki.
Yavaş.
Üç.
Benim elimde patlatacaksın Lina. Yıkılmadı.
Gözüm yok mu?
<laughs> Hop.
Bunun bu kurbağanın gözü yok.
Kaç geldi? Üç. Yine mi? Bana da hep üç geliyor. Yok anneciğim. Arkadaşlar en tehlikeli yerdeyiz. Lina yine sıyırdı. <laughs> Yine bütün şey bana kaldı yük. Bir. İki. Hiç vallahi kızım diye torpil geçemem. O yansın. Tek ayak üstünde bekleyemem. <laughs> O yüzden dikkatli koyuyorum. Üç. Heh, hadi bakalım. Hadi bakalım. Üç geldi anneciğim. Sana da hep çapraz geliyor ya. Al bakalım. Kimin elinde patlayacak? Kimin elinde patlayacak?
Anne buraya.
Evet annem. Lara çarpma, dikkat et bir tane. Patlamıyor arkadaşlar. Lina neden yanmıyor ya?
Üç.
Ben yanacağım. <laughs> Beş geldi.
Hayır, yine yanacak. Yine yanacak.
Tamam. Lina mı yanacak?
Evet.
<laughs> Koyuyorum.
Sen yanacaksın anne.
Bir.
Yine yanacak.
Yanmayacağım.
Yanacak.
İki.
Yine yanacak.
Tamam annem, yandıracağım Lina'yı. <laughs> Ay cadı gibi güldüm. <laughs>
Dört.
Üç.
Anne bir sürü yine de. Anne kurbağa da bile. Kurbağa kurbağa.
Dur bir dakika, şu dökülmedi. Sadece düzeltmem gerekiyor.
Evet.
Hadi bakalım. <laughs> At zarını. Zaten bitti. Altı mı?
Altı.
İnanmıyorum. Dört. Beş. Altı. Kesin yandı arkadaşlar. Çünkü zaten geriye kurbağa kalmadı. <laughs> Hadi hadi yapabilirsin.
Alsana.
Sana güveniyorum. Dikkatlice yap anne.
Bir.
Aferin kız.
İki.
Ben kazandım. Şampiyon benim. Çak bana.
Evet, ben kazandım.
Lara sen de çok iyi çıkardın anneciğim.
Cezadan kurtulamazsın. Kalk. Kalk, cezanı keseceğim senin. Kalk bakalım. Kalk bakayım.
Anne bizi kazandı.
Şuraya bir geç. Önce bir cezanı çek, sonra oynarız.
Biz kazandık değil mi?
Evet. Evet. Tek ayak üstü desteksiz. Gel biraz buraya. Desteksiz. Al bunu da. <laughs> Al bunu da. Gel bakayım şurada. Heh. Al bunu da, neyin yüzünden ceza kazandın gör bakalım. Hop. Tek ayak üstünde dur anneciğim.
Abone olun arkadaşlar.
<laughs>